Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, e, ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Videosunu da atacağım. Şöyle hızlıca New Game deyip.
Arkadaşlar ben oyunu bilmiyorum.
Ya ben biliyorum arkadaşlar.
Kankam tarif edecek, ben de oynamaya çalışacağım.
New Game deyip.
Bu arada abone olup like atın. Yani e, bilgisayarımız olunca bilgisayar sürümünü de oynayacağız. Biz şu an e, mobil sürümünü oynuyoruz.
Evet.
Bunun kalitesi arttırılıyor mu?
Arkadaşlar şimdi yok, böyle mobil olduğu için.
Evet, bilgisayar var. Bilgisayar güzel bir bilgisayar. Bluetooth'lu. <laughs> Evet, nereye gideceğiz?
Oradan gittiğimizde kapı var, kapı şifreli. Renklere göre sırayla tıklayacağız dört beş tane.
Hangi?
Renkler de şurada. Dur, X'e tıkla. Geri dön. Şu odada.
Burada.
Aha, o odada.
Evet arkadaşlar, renkler buradaymış. Ha, otomatik açılıyor.
Burayı aha, otomatik. Burayı ben söylemeyeceğim. Bakalım bulabileceğim mi?
Buluruz arkadaşlar.
Biraz gizem oynuyor. Hep Granny oynuyorsun. Biraz da böyle bu şeylere kafa.
Gizem deyince biz... Aa, bu mu?
Evet. O. Trenin renklerine göre.
Yani kırmızı, sarı, kırmızı. Mo- mavi, sarı, kırmızı mı?
Evet, bak.
Zıplama olmayınca oyunlar çok sıkıcı oluyor böyle.
Aynen. Keşke Granny'de de zıplama olsa.
Buradan gidebiliyoruz mu?
Buradan zaten içeri girdik. Ama neden girdiğimizi hala bilmiyorum.
E canavar manavar yok mu?
Var. İlk başlarda gizem. Yeşil. Aslında doğru yaptın. Sadece bir şey eksik. Yani yeşil, sarı, kırmızı bir renk daha al. Bak oldu.
Hadi açıldı. Ne bok var? Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bir şey aldım demin.
<laughs> Monitörü fırladı.
Demin bir şey aldım bu arada.
Evet.
Kaset aldım.
Ma ne aldın?
Kaset.
Her şeyi vurabiliyoruz, güzel. Monitörle. Bu arada dün biz de bu koltuktan aldık.
Ama kaset aldım şu anda. Kaseti çalıştırmam lazım.
Buradan mı çalıştıracağım? Ha.
Ha, taktım.
Evet.
Şimdi burada küçük bir video izleyeceğiz. İzlemek zorunlu.
Televizyon aç.
Şimdi bunun tanıtımını yapıyor ve bunu şuradan alacağız. Şuradaki küçük dolaptan, cam dolaptan. Bak şuradan alacağız şunu. Şimdi burada nasıl kullanıldığını falan gösteriyor. Bir şeyle elini uzatabiliyorsun falan.
Boş yapıyor.
Ve çekebiliyorsun.
E tamam.
İşte bunu izlemek zorunlu.
PlayStation. İzle böyle yapsın.
Bak ama şurada kötü örnek olmuşlar. Tutup kafasını koparıyorlar yani. Kötü örnek bence bu. Buradan alıp elektriği bağlayabiliyorsun bak.
Thank you. Bitti. Şimdi bu, bu cam dolap açılacak. Bekle.
Ver bakayım.
Bekle. Cam dolap açılsın.
Prizden çekeyim.
Heh, açılıyor. Aldı. Şu anda sadece bir tane elim var.
Niye? Diğer elim nerede?
Öbürü bir görev daha yapıp alacağız.
Buradan gidebiliyor muyum?
Yok, buradan değil. O demin hani en başta girdiğin yerden gideceksin. Çekebiliyorsun. Basılı tutup çekeceksin.
Ha. İyiymiş.
Orası bitti. Şu anda tüm gizemi bitti. Buranın gizemi bitti.
Oo, çok iyiymiş lan. Neredeyiz? Nereye?
Şimdi şuradan gitmiştin yani sen en başta. Şuradan. Oraya el at bakayım.
Şu.
O değil, o değil. Şuraya. Tarıyor orada elini. Bak doluyor. Bekle o dolsun.
Evet, doluyor beyler.
Şimdi doldu. Çek elini.
Açıl.
Açıldı şimdi, bekle. Şu anda yükleniyor. Yok, açılıyor.
Kelle nerede?
Bilmiyorum ama sen uçurdun herhalde kendini buradan. Neyse hadi hadi açıldı.
Evet. Top oynuyoruz. Bu kim ki?
Bir tane bebek kellesi işte.
Koparmış. Bak burada öldürmüşler.
Kan falan da var.
E nereye?
Aha.
Bu saldıracak mı?
Merak etme, burada saldırmıyor.
Mavi el var.
Aa, elektrik gitti. Bastın, elektrik çöktü. Bu odaya gitmen lazım. Kapı kilitli.
Ben ne yapacağım?
Huggy Wuggy'nin eline bak şimdi. Anahtar geldi. Acaba nasıl geldi? Tamam, şimdi git aç kapıyı.
Evet, matematiksiz bir şey. <laughs> Açalım.
<laughs> Aynen. Şimdi burada küçük bir görev yapacağım.
Saldıracak mı?
Yani elektriği alıp bağlayacağım birbirine. Bunlar gereksiz. Bunlar gereksiz oyuncak. Şimdi orada elektrik falan yok. Şimdi şuraya gideceksin. Git git. Bak git. Orası değil. Şurada. Git git. Bak burada bir kapak var. At elini uzaktan çek. Şimdi burada elektrik şu anda sende. Git. Bak şunlara üstünden geçeceğim mesela. Şu var ya bak. Şu dolan etrafından.
Bunun.
Bak üstü, üstünde ışık yandı. Buna böyle bağlayacaksın. Ve bir tane daha var.
Ha bunu.
Ama şu yuvarlak bittiğinde uzatma mesafen de bitiyor. Yani gidemiyorsun. En çok bu kadar uzuyor elin.
E başka ne yapacağım?
Bu duvardan niye dolanıyorsun ki sen?
Nereden dolan?
Duvarın yanından geç. Niye oradan boş elini?
Şuradan.
Ha oradan.
Nereye götür?
Ama şu anda bu dolap duvara bağlandı.
E ne olacak?
<laughs> Şu anda bug oluştu. Bir dakika. Sen bu elini bir komple bir çek. Şimdi tekrardan yap onu.
Şuradan direkt gidebiliyor muyuz?
Yok, buradan gidemiyorsun. No, iki tane şey var. Git şimdi. Düz git. Şimdi şuna bir bağla, etrafından dolan. Şimdi buraya da git. Bak yuvarlak gittikçe uzadıkça bitiyor. Bir de burada var. Bunu da etrafına dolan bitti.
Tamam oldu. Şimdi elektrik geldi. Git. Gidebilirsin.
Evet beyler gidiyoruz. Sizin için gidiyoruz arkadaşlar kendimiz.
Bir şeye dikkat et ama. Bu odada.
Nereye gitti?
Bilmiyorum artık nereye gittiyse.
Karşıma çıkarsa vallahi direkt oyunu kapatırım. <laughs>
Yani oyun.
Kesin direkt karşımıza çıkacak.
Yok, buralarda çıkmıyor, merak etme.
Gerçek mi?
Vallahi çıkmıyor.
Vallahi Allah'ın adını anlar.
Biliyorum oğlum, oyunu hiç biliyorum.
Buraya mı?
Evet, buradan gideceksin. Burada oyun bir hafif kasmaya başlamış olabilir.
Burada biri bu geçmiş kesin.
Burada mini bir görev yapacaksın.
Saldıracak mı?
Merdivenlerden yok yok burada saldırmıyor. Sadece bir kendini gösteriyor.
Nasıl kendini gösteriyor?
Yani gö gö sadece gözlerini görüyorsun. Şimdi buradan çıktın ya.
Bu mu gösteriyor?
Hayır, buradan çıktın ya. Git. Şimdi şurası açık ya. Bak şurası.
Hı hı.
Buraya tekrar çıktığında burada kendisi görecek, sonra içeri girip şu kapak kapanacak. Şimdi bunu bir al. Tamam, aldın ya. Şuna koyacaksın. Bunun gibi git koy. Tam dibine yapış. Şimdi bunun gibi üç tane daha bulacaksın şu alt mekanda.
Gideyim mi?
Ha, git atla. Bak bir tanesini gördüm ben şu anda. Etrafına bak. Böyle hemen bombalı uçma. Parlıyorlar zaten. Hatta iki tane gördüm herhalde şu anda. Yok, bir tane gördüm.
Ben...
Pes.
Evet arkadaşlar arıyoruz. Evet, biri şurada gördüğünüz gibi onu alarmla açacağız. Evet, biri şurada.
Evet arkadaşlar, biri orada.
Şunu gidip alalım.
Aldık da. Kaldı geriye son iki tane.
Evet.
Ha, birisi de şurada gördüm.
Aynen birisi.
Bu arada bunların yerleri durmadan değişiyor. Aldın onu da. Son bir tane kaldı.
O da orada.
Aldın mı onu? Buradan gideceğiz. Çıkma hemen. Bak şimdi dedim ya, Huggy Wuggy oradan gözleri görünecek. Şimdi buradan çıktığında bir, bir bırak. Sen sadece yürü. Sen sadece yürü, ben şu noktanın ucuna çok iyi dikkatli bak. Tamam mı? Dur şimdi. Bak orada.
Ee,
Bak kapandı hatta. Şimdi git bunun dibine. Çalıştı. Bekle. Bak gidiyor. Bak gitti. Alıyor şu an. Getirecek şimdi sana.
evet getiriyor arkadaşlar. Geldi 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 geldi. Ver bana elini.
Al onu.
Nasıl alacağım? Heh.
Aldım. Şimdi ikisini de oraya eline koy sırayla. İlk hangisi?
Bekle şimdi açılsınlar.
Evet arkadaşlar, açmayı başardık. Her an Huggy Wuggy midir nedir çıkabilir.
Ellerini aldı.
<laughs> Ellerim kalmış.
Buradan aşağı koş. O kendisi.
E burada sanki geliyordu böyle bir şey. Oyunun şeyinde.
Şimdi buradan gideceksin.
Buraya mı?
Burayı açmak için çalışacağım. Şimdi burada biraz kafa yorman lazım. Şimdi buradan çıkamıyorsun. O yuvarlaklar var ya hani yu, yu, onlar çıkılmıyor kanka.
Ben çıkarım orada.
Bariyer var oradan sonra.
Bu arada gerçek hayatta çıkılır. Dur zorlasam çıkarım lan.
Yok çıkılmıyor. Ben de çok denedim. Yanda kanka merdiven var. Niye orada? Buradan git aynen. Şimdi burada da var bir tane.
E bu.
Öbür yanda merdiven var.
Hani.
Buradan bir tane daha git. Sağına soluna bak. Bu kadar. Şimdi bir etrafına biraz dikkatli bak.
Bu mu?
Evet. Onu al.
Kırmızı elle oluyor mu?
Şimdi buraya git. Bak şuna değdirmen lazım.
Buraya mı götür?
Hı hı. Değdir onu. Değdir onu. Tamam şu anda değdi. Devam et.
Nereye? Sağ mı?
Oğlum sen bug oluşturdun ya. Bir dakika. Sen şimdi bilmiyorsun ya sıkıntı. Şimdi şuradan git. Acaba Huggy Wuggy seni kovaladığında nasıl yapacaksın? On kere yakalanırız belki de. Peki şimdi şu taraftan atla.
Buradan.
Hı hı. Atla oradan. Şuradan şuraya düz git. Git git. Oraya da git. O şeye kırmızı elinle vur. Kırmızı elini. Tamam şimdi yaptı. Elektriği bağladın. Şimdi burası açılacak.
Evet beyler, elektriği basit bir şekilde bağladık. Sadece bilmek gerek. Onun
Gidiyor, otomatik gidiyor. Dönüyor ya bunlar.
ben dedim bir şey çekiyor. <laughs> Kasıyor oyun. Yani normalde kasmıyordu, şu an kastı.
Oralarda bir şey yok.
Selamünaleyküm. Onun
Merak etme, oyuncaklar geliyor. Yanlardan
kelle oradaki kelle değil mi lan?
Hı hı. Şimdi orada küçük bir, buradan sonra küçük bir oyuncak yapacağız. Ondan sonra Huggy Wuggy bizi peşleyecek. Ne oldu biliyorum. Tabii ondan önce.
Aa burada saldırıyordu değil mi?
Şimdi bak şimdi oyuncağı yaptıktan sonra şuraya koyacağız. Burası açılacak.
E peki bilgisayar sürümü de bunun aynısı mı?
Ha ha aynı. Şimdi ondan sonra buradan tam giderken Huggy Wuggy çıkacak. Şu kapı açılacak. Kapının arkasında labirent var. Ondan önce tabii şu anda oyun bitti neredeyse.
O kapıdan mı gideceğiz? Şu, yukarı mı çıkıyoruz?
Ucundasın aynen. Elektriği bağlayacağım şimdi. Zaten oyunu bitirmek ucundasın şu anda. Bu, bu görevi yaptıktan sonra oyun bitti. Bekle. Şimdi oraya elini at. Çek. Yol sana geldi. Şimdi bak burası biraz kafa karıştırıcı. Şimdi buradan elektriği aldın. Gidiyorsun ya. Git.
Git o kasetleri boş ver. Onlar çok gereksiz. Bir şey olmuyor. Şimdi bu ikisine de bağlayıp bak şimdi bu, buna da bağla. Bağladın ama kolun yetişmiyor. Bak işte bunun ikisine de bağlayıp şuradan bir git. Şu duvarın arkasına vurman lazım. Yani bunu ben yapıyorum. Nasıl yapıyorum dersen.
Şuradan yapabiliyor muyum?
Bir dakika. Sen şimdi oraya
Evet beyler yaparız.
çek. Şimdi buradan at. Yani kısa yol yaptın şu anda kendine, anladın mı?
E dedim ya şuradan götürelim de ben bunu bilmiyordum. Bu.
İkisine de bağlaman gerekiyor ilk başta, sağ ve sol taraftaki. Bak bir buna elektriği bağlayacaksın. Zaten bağlayınca üstü ışık yanıyor. Bağlandı. Öbürüne de bağlandı. Şimdi şu yandaki metallerden geç. Şunlardan. Şu ince metallerden. Geç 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 geç. Tamam, şimdi buna kırmızı elinde vur. Vur. Dibine git.
Niye kırmızı el, mavi el?
Çünkü mavi el orada ya. Şimdi aşağı atla, yaptın şu anda. Elektriği bağladım. Şimdi şu anda elektrik bağlandı. Şuradaki butona bas, çalıştır.
Oh.
Aynen, oyuncak yapılsın. Tamam, şu anda yapılıyor. Tamam. Tabii biraz açık olman gerek.
Rahat olun.
Evet rahat, aynen. Şimdi al bunu. Al. Şimdi git. Buraya koy.
Ya.
Otomatik koyuyor zaten. Tarıyor, bekle.
Çıkacak mı?
Hemen değil. Git.
Ananı abi. Lan bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi oradan git. Şimdi koş. Bekle. Dön.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Aa avradı.
Sağ. Öbür taraf sağ diyecektim, unuttum. Bekle, biraz sakin ol. Sağ, sağ, sağ. Sol. Karıştırdım.
Kanka.
Karıştırdım ya, ben de yönleri karıştırdım. İstersen sen koş, ben hareket ettireyim.
Yok yok ben yaparım. Başa.
Get up.
Bitti mi, sıfırlandı.
Yok yok, kaldığın yerden devam ediyorsun. Gene seni tam...
Gözlerimizi aldı arkadaşlar.
Bir de sen çok dibinde durdun Huggy Wuggy'nin.
Ben ne bileyim öyle geleceğini. Adam üstüme atladı.
<laughs> Yavaş yavaş gideceksin.
E,
Bekle, şimdi burası biraz uzun sürüyor. Heh.
e başa mı döndü?
Sen buradasın ya. Tamam, şu anda iyiliktir kendine.
Yani kaydet. Şimdi burada güzel bir fark atıyoruz.
Evet arkadaşlar koşuyoruz.
Burada sol. Zaten bir tek o yol var. Sağ. Sağ, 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 sağ. Döneceksin orada. Sol.
Neresi?
Aşağı, düz. Bekle. Buradan aşağı. Biraz hızlanma. Ön taraf.
Anında ensemize.
Buradan
Hızlanamıyor muyuz? Sonra nere?
koş, bekle.
Düz mü? Düz değildi.
Sağda. Sağ, düz. Sağ. Sağ.
Bura.
Bekle, bekle, açılacak, bekle. Koş, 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 koş. Bitti, koş.
Değil mi?
Koş, bitti neredeyse. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
<laughs> Tamam kanka. Arkadaşlar.
Şimdi arkana bak. Hemen yukarıya bak. Yukarıda kutu var. Kutuyu çek. Bu, bu eline de çek. Bak kırıyor kapıyı. Tamam. O burada es selasına kavuşuyor. on tane yerden aşağı çakılıyor ve bay bay.
Evet arkadaşlar. İkinci yapışta yaptım.
Şu anda öldü.
Evet arkadaşlar oyunu bitirmek üzereyiz.
Yani şu anda sadece bir tık falan doksan dokuzdayız yani şu anda.
Yukarı.
Aha, buradan devam et. Düz git.
Aşağı mı?
Düz düz.
Evet beyler şu an
O kırmızı odaya git şimdi.
Huggy Huggy oyununu da an itibariyle bitirmiş bulunmaktayız.
Huggy Wuggy.
Öldürdük onu.
Öldü bu arada ya. Garanti öldü o zaten orada. O kadar yüksekten düşen bir insan veya bir yaratık asla hayatta kalamaz gibime geliyor.
Evet kanala abone olun bu arada. Neredeyiz?
Buradan düz git. Burada kırmızı odaya gireceğiz.
Evinden mı çıkacak?
Buradaki kapağı aç. Burada biraz oyun kasmaya başlıyor tabii. Kapağı aç. Biraz Burada bir konuşma.
Esselatü vesselam. İkiye mi geçeceğiz?
Ya buradan şu anda aynen bir bitti.
Bitti mi oyun?
Ve evet, şu anda bitti.
Bitirdik mi? Evet arkadaşlar, Ice Cream diyorum. Ee, Poppy Playtime Chapter bir oyununu an itibariyle bitirmiş bulunmaktayız.
O playtime.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kankamın kanalı da açıklamalar bölümünde var.
Evet arkadaşlar.
Ona da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.